Kadir Ezildi'nin düğünü haram oldu. Gelin Gamze Türkmen evi neden terk etti? O benim eşim, annem değil, ne olur yapmayın diyen Kadir Ezildi sözleriyle herkesi şok etti. Nişanlandığı ilk günden dillerden düşmeyen ünlü fenomen Kadir Ezildi ve Gamze Türkmen'den herkesi üzen bir haber geldi. Bir yandan çok fazla eleştiri toplayan, bir yandan ise çok sevilen çiftin acı haberi de duyanları kahretti. Nazara gelen çiftlerin ailesi gözyaşları içinde paylaştı. Güzel gelin Gamze Türkmen'e söylemedikleri ve benzetmedikleri bir annelik kalmıştı, onu da yaptılar. Gelin hanımı her türlü üzen bazı insanlar yaptıklarından utanmadılar. Son günlerde gündemi meşgul eden Kadir Ezildi ve Gamze Türkmen çifti kısa sürede ilgi odağı oldu. En Hamarat Benim programıyla tanınan Kadir Ezildi, çok efendi ve çok güzel olan gelin adayı Gamze Türkmen ile evlilik yolunda ilk adımı atmıştı. Nişanlısını tanıtır tanıtmaz çok fazla dikkat çeken Gamze Türkmen duydukları karşısında sinir krizi geçirdi. Neredeyse her kadının belki de hayallerini süsleyecek erkeklerden olan Kadir Ezildi, gönlünü Gamze Türkmen'e kaptırdı. Farklı evlilik teklifi yapan ünlü fenomen Türk filmi tadında her şey hem romantik hem de sempatik olsun diyordu. Dillere destan çeyiz hazırlığını yapan ve birbirinden değerli bohçalar hazırlayan Kadir Ezildi, birçok gelin adayının hayallerini süsleyen türdendi. Bazı kitlenin kıskançlıktan mı olsa gerek Kadir Ezildi'nin Gamze Türkmen'i tanıttığı ilk günden güzel gelini Kadir Ezildi'ye layık görmediler. Birçok kişi kızın çok büyük olduğunu söylerken bazıları ise Gamze Türkmen'i acımadan Kadir Ezildi'nin annesi sandılar. Duyduklarına çok sinirlenen Kadir Ezildi üst üste açıklama yapsa da nafileydi. Ancak bu duruma kulaklarını tıkaması gerekiyordu. Çünkü Gamze Türkmen'e sırılsıklam aşıktı. Önemli olan başkasının ne söylediği değildi. Kadir Ezildi için onun gördüğü gönlünü görmüştü. O yüzden Kadir Ezildi Gamze Türkmen'i deli gibi seviyordu. Ve maalesef bu büyük aşka nazar değdi. Çift aracıyla küçük bir kaza atlatsa da bu durumu nazar olarak nitelendirdi. Sizler Kadir Ezildi ve Gamze Türkmen'e neler söylemek istiyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın.